Şimdi senin dükkanına geldik.
Evet.
Biz şu anda e, Tunceli'nin Pülümür ilçesindeyiz.
Pülümür. Evet.
Bütün esnafı ziyaret ederken de senin e, dükkana geldik, markete geldik. Benim dikkatimi çekti. Şu an yazdayız. Dışarıda otuz derece hava var.
Evet.
Niye bunun ağzı açık hemşerim?
Elektrik pahalı. Çatımızı karşılamıyor ki.
Yani peki bu biraları veya, veya bu pardon şişeleri neyse e, bu e, ne diyeyim kolayı, fantayı, suyu peki vatandaş sıcak alıyor mu, kabul ediyor mu?
Biz birer, birer saat falan takıyoruz, yine çekiyoruz. Böyle bir soğuklar geldiği zaman tekrar
Yani bunun tabii içindeki bu şişelerin soğuması lazım. Ama sen soğutamama sebebin elektrik mi?
elektrik
Ne kadar elektrik geliyor?
şu anda az geliyor. Tam çalışırsa en az üç yüz dört yüz lira gelir.
Yani elektrik parasını ödeyemiyoruz bunun karıyla diyorsun.
Evet, evet.
Anladım. Anladım, anladım. Yani yaz günü bu dolabın kapısını açık gördüğüm için ben bu soruları sormak zorundayım sana. Anladım. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ ol.
Sağ olun.
Tasarruf etmenin bir yolunu öyle bulmuşsun değil mi?
Yok.
Başka, başka türlü olmuyor.
Evet, buna mecbur kalmak.